İyi seneler. iki bin yirmi beş hepimize öncelikle huzur, sağlık, bereket getirsin. Ardından gönlünüzde, aklınızda ne varsa onu getirsin. iki bin yirmi beş yılında bizi neler bekliyor? Astroloji dendiğinde kanalımızın olmazsa olmazı sevgili Merve Çubuktepe ile konuşacağız. Merveciğim, iyi seneler.
İyi seneler.
Nasıl bir iki bin yirmi beş bizi bekliyor?
Nereden başlasam, nasıl <laughs> anlatsam?
<laughs> Nasıl anlatsam? <laughs>
Şimdi her sene ilginç ilginç şeyler konuşuyoruz ama iki bin yirmi beş bence son yılların astrolojik anlamda gezegen hareketleri açısından en çarpıcı yıllarından biri. Çünkü hani her sene güneş tutulmaları oluyor. Gökyüzünde işte Venüs, Mars bir şeyler burç değiştiriyor, anlatıyoruz, konuşuyoruz. Ama bazı gezegenler vardır ki onların aynı anda burç değiştirmesi çok sık olan şeyler değildir.
Nadir görülen.
Nadir görülen bir etkidir ki etkisi böyle bir yıllık, iki yıllık değil, çağlara uzanacak hatta. Büyük bir etkinin oluşumunun ortaya çıkacağını gösterir. otuz Mart iki bin yirmi beşte Neptün Koç burcuna geçiyor bir. Üstüne yirmi altı Nisan'da Uranüs İkizler burcuna geçiyor. Doyamıyoruz. yirmi beş Mayıs'ta da Satürn Koç burcuna geçiyor. Şimdi hani kulağa üç tane gezegen burç değiştirdi aman ne olacak diyebiliriz. Ama olayın boyutunu şöyle açıklayayım ben. Toplam oluşum sayısı sadece üç.
Oo, güzel. Üçünün aynı anda değişim yaşadığı üç kez olmuş.
Aynen. Milattan önce beş bin altı beş bin dokuz yılları civarında kesinleşmiş. Ama bunu şey gibi düşünelim. Bu üç gezegen bir araya gelince pat diye bir gün sonra bir şey olmuyor. Bir domino vuruluyor ve üzerine on yıl, yüz yıl, iki yüz yıllık bir etki başlıyor.
Hı hı. Hı hı, hı hı.
Ne yapmışız? Tarımı bulmuşuz.
Hmm, güzel.
Yani avcı toplayıcılıktan çıktık ve şu an günümüze gelmemize sebebiyet veren en önemli şeylerden biri olan tarımı bulduk.
Yerleşik hayata geçtik.
Yerleşik hayata geçtik. Bu milattan önce beş bin yılından sonra milattan önce bin yedi yüz elli civarında yine bu üç gezegen yan yana geliyor ve bu sefer ne oluyor? Yine bir gelişmemiz var. Denklem değiştiren savaş arabaları keşfediliyor.
Oo, güzel.
Ve normalde işte aynen atlı, o meşhur savaş arabaları teknolojisi ortaya çıkıyor.
Filmlerden bildiğimiz herhalde değil mi? Atlı şeyle. Hı hı. Hı hı.
Bu evrede Babil ve Asur İmparatorlukları kuruluyor. Yani süper güçler çıktı. Bazı süper güçler devrildi. İndus Vadisi'nde, Hindistan'da uygarlık çöküşleri var. Yani özetle güç dengeleri değişti ve yine bir teknolojik sebep yüzünden. Milattan önce bu sefer artık bin iki yüzlere geldiğimizde ise en çarpıcı ve son etki. Yani düşün, milattan önce bin iki yüzde en son oldu bu olay ve iki bin yirmi beş yılında, yani üç bin yıl sonra neredeyse tekrar yaşayacağız biz bunu. Ne olmuş o çağda? Bronz çağı bitmiş.
Hmm, güzel.
Demir çağı başlamış. Ve ne oldu? Bu sefer de kullanılan materyal değişti. Hitit İmparatorluğu çöküyor. Kadeş Savaşı oluyor. Truva Savaşı oluyor. Miken İmparatorluğu çöküyor. Ayrıca da Yahudiler Mısır'dan çıkıp Kenan ülkesine doğru göçe başlıyorlar. Bronz o çağda en gerekli şeyken kalay sağlanamadığı için bir anda ham madde kısıtına giriliyor. Bronz üretilemiyor. Yaratıcılık neyi tetikliyor? Demirden silah yapmayı.
Bunların hepsi toparlarsak ne yapacak? Ekonomik çöküş, kıtlık, kuraklık, hani şu an bak başımıza gelen her şey aslında.
Hı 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 hı.
Ham madde eksikleri, devletler arasındaki diplomasinin değişmesi, büyük savaşlar ve yeni bir teknoloji. Üç döngüde de aynı şey var. Rutin giden bir süreç var. Güç dengeleri belli. Bir anda teknolojik bir şey oluyor. Bir gelişim oluyor ve bütün harita sağlanmaya, bütün dünya haritası değişmeye başlıyor.
Güç el değiştirecek diyebilir miyiz?
Kesinlikle. Güç el değiştirecek. Yine teknolojik bir şey ufukta var ve bu da bütün denklemleri değiştirecek. Ve burada hani sadece yapay zeka, kripto paralar vesaire değil, hani buna birazdan da değineceğim ama kuantum computing teknolojisi, yani kuantum bilgisayarları, hesaplama, hayatı algılayışımızda çok büyük gelişmeler yaşandı, yaşanacak.
Hı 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 hı.
Hani başladı zaten. Demek ki iki bin yirmi beş yılı hem çok fazla savaşın da olabileceği, büyük devletlerin birbirleriyle hani o çatışmaların da artacağı, hem de bu teknolojileri önden ne kadar çok kullanırsa kişiler, hakimiyet sağlarsa üstünlük kuracağı ve bu üç olay da insanların hep hayatlarını bizim de değiştirmiş.
Hı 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 hı.
İşte tarım, savaş arabaları, hepsi demek ki bizim de hayatımıza büyük değişimlere sirayet edecek bir sene var.
iki bin yirmi beş ile ilgili benim en merak ettiklerimden biri bu e, dünya dışı varlıklarla ilgili e, hiç tahmin etmediğimiz açıklamalar, görüntüler gelecek mi? Gelecek mi?
Yani ben olasılığın yüksek olduğunu düşünüyorum. Zaten mesela bu sene daha yine iki bin yirmi dördün sonunda U F O Kongresi yaptılar. Ondan önce de yapmışlardı.
Hı hı.
Yani bir şeyler var bence.
Hı hı.
Zaten milleti de hazırlamaya başlıyorlar.
Bana da öyle geliyor.
Ee, hissiyatım bu ve bu sene özellikle de işte bu Uranüs ikizler mevzusu tam ne demek? Uranüs teknoloji demek. Ee, Plüton Kova zaten uzay ve uzay ötesini temsil eden, hani o keşfetmeyi temsil eden bir etki. E, Uranüs de artık buraya geldiğine göre iki tane bilgi ve bildiklerimizin ötesini temsil eden yapı olduğu için yani bu sene hele hele böyle yılın ortaları itibariyle de yani işte yirmi altı Nisan'da Uranüs ikizlere geçiyor. Ondan sonraki dönem yani yirmi beşin ikinci yarısı, iki bin yirmi altının başı ki Trump da diyor açıklayacağım bir şeyler, göreceğiz.
Evet, evet, evet.
Bence ezber bozan bir şey gelecek. Yani hatta hali hazırda belki de var da biz bilmiyoruz.
Ha. Bizim bize açıklayacaklar.
Ama normal vatandaşa da e, bu belki de söylenecek. iki bin yirmi altının ilk dört ayında özellikle öyle açılar var ki ben buralarda zaten işte dünya dışı yaşam ya da işte bu kuantum bilgisayarlarla ilgili çılgın bir genişleme, bir haber e, ve günlük hayatta da kullanılabilecek bir şeylerin çıkacağını ve asıl kafaların ve paradigmaların orada karışacağını düşünüyorum.
O zaman değişecek. Harika. Peki iki bin yirmi beşi diğer e, yönleriyle, boyutlarıyla konuşacak olursak neler bekliyor yılın geri kalanında bizi?
Yani Ocak ayı özellikle ve Şubat ayı hatta Mars Retrosu'nun etkin olduğu aylar.
Hı hı.
Şimdi Mars Aslan Burcu'nda retro yapıyor Ocak ayında ama ortası itibariyle Yengeç Burcu'na geçiş yapacak. Ve bunu niye söylüyorum? İlk iki ay yani Şubat'ta her şey böyle hayal ettiğimiz gibi çok hızlı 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 pek olmayacak gibi biraz tökezlemeler var. Bir de bu yılın şöyle bir özelliği var. Şubat sonunda Mars Retrosu bitiyor.
bir Mart on dört Nisan'da Venüs Retrosu var.
Hı hı.
Ee, tam o arada da bir Merkür Retrosu var. Yani sistem böyle Nisan'a <laughs> kadar, yani evet, ilerle gerile, ilerle gerile.
Mehter. <laughs> Kilit.
Bari burada da bir not düşelim.
Hı hı.
Venüs Retroları özellikle evlilik, nişan, nikah, yani bu gönül işleriyle ilgili işlemler konusundaki en berbat zamanlardır. O yüzden bir Mart on dört Nisan arasında özellikle bu konuları denk getirmemekte fayda var.
Nişan, nikah.
Nikah, yani o tarz hani e, ev değiştirme de olabilir ama en çok gönül işleriyle ilgili böyle resmiyet içeren konuları çok buralara denk getirmemekte fayda var.
Ev değiştirme sayılır mı? Hı hı. Estetik dahil önermezsin değil mi?
Onu da yine önermiyoruz. Çünkü Venüs güzellikle ilgili.
Güzellikle ilgili, evet.
O yüzden bir Mart on dört Nisan'ı pas geçelim. Ama buradan neyi anladık? Nisan'a kadar hep retro var.
Evet.
Hep bir ileri bir geri bir ileri bir geri. Yani buradan şunu anlıyoruz. İlk dört ay biraz yavaş geçecek.
Retro enerjili öyle mi?
Aynen.
İlk dört ay.
Evet, biri bitecek, biri başlayacak. Hatta bize de okuyucu kızacak. Yine retro <laughs> anlatıyorsun, yine retro. Burada ne yapabiliriz? Demek ki geçmişimizi masanın, yani karşımıza alıp orada çözmemiz gereken şeyler varsa çözmemiz gerekiyor. Yüzleşmemiz gerekenler varsa, yarım kalan şeyler varsa onları toparlamamız gerekiyor. Ve bir de bir konu daha var. on iki Ocak'ta ay düğümleri, bu da ruhsal rotayı gösterir. Onlar da burç değiştiriyor yılın başında.
Hmm, güzel.
Kuzey ay düğümü balığa geçiyor. Güney ay düğümü başağa geçiyor. Hepsini birleştirelim. İlk dört ayda şu var. Kuzey düğüm balık teslimiyeti gösterir ama buradaki romantik şeyden bahsetmiyorum. Her şeye kendimi saldım bırakıyorum değil.
Hı hı.
Demek ki ilk dört ay o mehteri kabul etmek durumundayız. Yani niye olmuyor, neden olmuyor?
Kabule geçiyoruz.
Ha, neden yavaş gidiyor yerine bu yavaşlık içinde ne yapabilirim? Ya da halı altında bir şey kalmış mı? Neden? Çünkü bizim aslında yılımız uçağın motorları Nisan'da çalışmaya başlayacak tutulmalar olduktan sonra. O yüzden dört ay biraz daha yavaş tempo ile gideceğiz ama sonra bir anda da roket gibi rokete takıyoruz.
Hmm, güzel.
İlk dört ay aslında öğrenmemiz gereken şeylerden biri de birazcık şu bence. Kendimize dönmek. Ama kendimize dönmekte kastım şu, biraz da yüzleşmek.
Hı hı.
Yani o bunu yaptı, bu şunu yaptı, tüm herkes kötü, ben kurbanım. Ya da işte ilişkim bozuldu çünkü Merkür Retro yüzünden. Şu başıma geldi Mars Retro yüzünden. Belki bizim de kendimize dönüp değiştirmemiz gereken davranışlar vardır. Belki bitirmemiz gereken ilişkiler vardır. Belki söylememiz gereken artık buramıza kadar gelen sözler vardır. Ve bunları yapmadığımız için dış dünyayı suçlamak doğru bir şey değil belki de.
Değil. Evet, evet.
Bu dört ay işte bize bunu geliştirme gücünü veriyor. Bence o yüzden önemli. Ve bu hesapları kapatırsak yılın geri kalanına daha roket gibi ve daha tempolu bir şekilde girebiliriz.
Çok güzel.
O yüzden önce bir iç dünyamızı süpürüp temizlemeliyiz. Ve sonra ne olacak? Evet, Mart ayına gelince tutulmalar dönemine gireceğiz. on dört Mart'ta Başak Burcu'nda bir ay tutulması var. Bu da şeyi haber veriyor bize artık. Toparlayalım arkadaşlar. Yani sınav kağıtları yazıldı, geçmişle ilgili toparlayalım dedi.
Hı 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 hı.
Ve artık geçmiş yüzleşme, o şu bu enerjisinden çıkmak üzereyiz. yirmi dokuz Mart'ta Koç burcunda bir güneş tutulması olacak. Bunu çok önemli buluyorum.
Hı hı.
Çünkü yirmi dokuz Mart'taki Koç burcundaki güneş tutulması benim gözümde yılı asıl başlatan enerji.
Öyle mi?
Evet.
Aa, yıl esas bu tarihte başlayacak yani.
Çünkü yani benim kafamda aynen bu ki aslında şu var. Hani bir Ocak'ta yılbaşı kutlama kavramı aslında yeni bir şey.
Evet.
Günün sonunda bakarsan hani çok uzun süre bahar gün dönümleri yılbaşı olarak kutlanmıştır. Biz de bu sene biraz öyle bir şey <laughs> yapacağız aslında.
Sen otuz Mart'ta mı kutlayacaksın?
Ha, otuz Mart'ta kutlayabiliriz.
<laughs>
Çünkü yani hakikaten zaten işte gezegenler Neptün, Satürn Koç'a geçmeden hemen önce böyle fragman gibi güneş tutulması Koç'ta başlayacak ve biraz arıza bir derece olan yirmi dokuz derecede olacak. Bu da şunu gösteriyor. Tamam, dört ay böyle yavaş yavaş gittik, sakin sakin gittik ama bir anda birkaç çok hızlı çıkacağımız için yalpalayabiliriz.
Aha. Sıfırdan yüze çok hızlı çıkacak.
Ya da bir anda dengemiz gazabiliriz ve Koç öfkeli de bir burç.
Gaza gelebiliriz.
Bireysel düzlemde bu biraz hani tutmayın küçük enişteyi enerjisi getirebilir.
Evet, evet.
Dünya çapında bakarsak özellikle ne getirir? Savaş, gerilim, aksiyon, kaos dediğimiz konular evet buralarda bence çok artabilir.
Hı hı.
Ocağın ilk iki haftası ve özellikle Mart ayı militer aktivite, hani Orta Doğu olsun, Amerika, Rusya olsun bence denklemi biraz değiştirecek ve ortalığı da gerecek olaylara sahne olabilir. Çünkü çok yoğun bir savaş enerjisi var burada.